Kütahya'da sosyete pazarının tekrar açılması için başlatılan imza kampanyasına Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı'dan destek. Bu işin hizmet ve ticari yönü olduğu gibi istihdama çözüm getiren bir boyutu da vardır. Ayrıca sosyete pazarı defolu ya da stok fazlası ürünlerin veya ihraç fazlası olan emtianın ya da sıkışan esnaftan spot piyasalar aracılığı ile alınarak halka sunulması hizmetidir diyen Kütahya Belediye Meclis Üyesi, İnşaat Mühendisi Ruhsen Kumdalı, hem de her pazarda, her dükkanda, her iş yerinde olduğu gibi sosyete pazarında da eleman çalıştıran insanlar vardır. Yani istihdama da çözüm getiren bir aktivitedir dedi.
Zaten Türkiye'de bütün illerde var. Neden Kütahya'da da kapanmış olsun? Zaten böyle bir yasakçı anlayışın içerisinde belediyemizin asla olmaması lazım. Yasa çerçevesinde, yönetmelikler, kurallar çerçevesinde daha da geliştirilip esnafımıza hizmetine sunulması lazım. Kütahya İşportacılar Esnaf Odası'nın bu yönlü halktan yana bir talebini Sayın Belediye Başkanımız başta olmak üzere ilgililerin kesinlikle olumlu karşılamasını doğru buluyorum. O yönlü de bir umudum, ümidim var. Evet, halkın satın alma gücüne göre daha çeşitli mal bulabilme ve kendi gelir düzeylerine uygun fiyatlandırmalarla alışveriş imkanlarının böylesine değişik çevrelerce sağlanması tabii son derece doğaldır. Bu yönlü talep aslında ve bu yönlü talebe belediyemizin olumlu bakması bana göre kesinlikle mevcut mağazacılık sistemi içerisinde ticaretini yapan iş yeri sahiplerine de herhangi bir zarar getireceği hiçbir şekilde söz konusu olamaz. Daha da bu tip alışveriş merkezlerinin odaklarının artmasıyla, insan yaya trafiğinin çoğalmasıyla elbette bunun getirdiği bir canlılığı herkes olumlu etkilenecek, herkese olumlu yansımaları olacaktır. Mağazacılık yapan veya dükkanları içerisinde bu yönlü ticaret yapan esnaflarımıza da herhangi bir olumsuz etkisinin olacağı değil, tam tersi onlara da olumlu yansımaları olur. Ben sizin bu kampanyanızı çok haklı buluyorum, halktan yana buluyorum. Umarım belediyemiz de bu haklı talebe olumlu cevap verecektir bu kez. Halktan gelen her talep mutlaka olumlu, halkın lehine olacak şekilde ele alınmalı. Daha da çeşitlendirilip daha da detay projeleriyle birlikte sanırım daha düzgün bir şey haline getirilebilir, uygulama noktasına getirilir bu. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Sayın Başkanımızın da karşı çıkacağını, bu sefer karşı çıkacağını kesinlikle tahmin etmiyorum. O da mutlaka sizlerden yana olacaktır tavrını. İnşallah kentimiz için, Kütahyalılar için bu çok güzel bir olanaklar sunacaktır.